Merhaba arkadaşlar. Şimdi DC yani trabzan yapımını öğreneceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Ben elimde hazır bir tane örgüm var. Bunun üzerinden size göstereceğim. Önce bir ilmekten 3 tane zincir çekelim. Böyle göstermek daha kolay. 3 tane zincir çektikten sonra tığımızın başını bir kez dolayalım ve yanındaki ilmeğe batalım. Şu şekilde çıkartalım. Tığımızın üzerinde 3 tane ip olacak. Şimdi bunu önce 2 tanesini şöyle alalım. 2 tane ip kalacak. Sonra diğer ikisini alalım. Böylece iki seferde çekmiş olalım. Tekrar yapıyorum. İpi sardım. İlmeğe battım. Sadece ilmekten çıkardım. 3 oldu. İkisini birlikte aldım. Bir sefer. Diğer ikisini birlikte aldım. İki sefer. Bu DC dediğimiz. Bunu ikili de yapabiliriz. Üçlü de yapabiliriz. Ama bu tekli.